Adamın böyle durması gerekli değil. Bizim ülkemizde öyle bakıyor. Yani bir şey sipariş edeceksin, işte diyorsun ki işte bir fındık lahmacun getir, ayran ver falan filan. Adam böyle duruyor. Böyle durmasına gerek. Böyle de dursa olur. Ama toplum böyle durmayı ona yasaklamış, garip algılıyor. Ne demek ya? Sipariş alan adam böyle durur mu? Ya da işte eski tip arabanı tamire götürüyorsun. Şimdi servise götürdüğünde orada eğitimli mühendis çocuklar var. Böyle duruyorlar. Hoş geldiniz, şuraya koyun, şey yapın, bilmem ne yapın falan. Eskiden tamam abi falan diye tipler vardı. Yani bu gelişmekle de ilgili. Gelişmeyen adam, kendisini geliştirmeyen adam böyle duruyor dolayısıyla. Korkuyor.
Çok enteresan bir gözlemimi anlatabilir miyim?
Buyursunlar.
İlk bu işte yani yeni bilgilerdi bunlar ve bu postür analizi, duruş bozuklukları veya duruşun nasıl düzeltilmesi gerektiğiyle ilgili Amerika'da bir eğitime katıldım.